Sen tutamamışsan haydi gel, haydi gel içelim, derdini al da.
Nobody plan and see, just let me go. I'm on my knees when I'm begging, 'cause I don't wanna lose you.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte Nevşehir'deyiz. Nasılsın Meri? Görüşmeyelim.
Ay çok yorgunuz ya. Çok uykusuzuz, saçımızın başımızın var.
Şurada grubun bir kısmı, şurada grubun bir kısmı.
Görem açıklama müzesine.
El sallayın. El sallayın. Birlikte çay içiyoruz. Ondan sonra gezmeye başlayacağız. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar biz şimdi geldik. Merhaba. Selam verin.
İlk durağı, ilk durağımızdayız.
Selam verin.
Burası Kaymaklı yeraltı şehri.
Abi magnet fiyatlarını.
Aha sizin çantalar burada işte.
Ee.
Alacaksınız.
Evet arkadaşlar, bu kadar insanın müze kartı yok. Cahiller.
Ee, bana çevir. Ben
Çevirdim.
Adam akıllı vlog çektirdik yaptığınız ihaneti ya.
çok müze gezdiğim için müze kartım var arkadaşlar.
Ne?
Ee, sanatsal, buraya çek. Sanatsal ve kültürel tüm faaliyetlere katılıyorum. Ee, gördüğünüz üzere. Nisa ben.
Her zamanki gibi şovunu yapıyor Nisa kameralar karşısında.
Ben kaç
Bakın arkadaşlar, şu beyaz şapkalı öğretmen. Bu da öğretmen. Bu hem mühendis hem öğretmen. O kadar okumuş.
Bak.
Bunlardan biri matematikçi, biri de doktor. Bakın doktor ama müze kartları yok. O sırada kimin müze kartı var? Bakınız İrem'in ve bakınız benim.
Arkadaşlar biz şimdi geldik Kaymaklı. Neredeyiz?
Yeraltı bir şey.
Bunlar hala giremedi. Girmeye çalışıyorlar.
Beni çeksene yürürken İrem.
Hadi. Gelecekler inşallah. Sürü gibiler arkadaşlar. Enayiler işte.
Şimdi burası giriş, tamam mı?
Hı.
Burada eskiden genelde hayvanlarını bağlarlarmış. Burada onları, bunlar onların ağılıymış.
He, burası mesela bağlama yeri.
Ha, buraya mesela bağlıyorlar. Bak buraya yemlerini koyuyorlarmış. Giriş öyleymiş. Girişi ağır olarak kullanıyorlar.
Mami gel gidelim.
Şimdi burası toplam dört katlı bir yer. Eski zamanda savaş zamanı.
Yine girdiler rehberlik şeyleri.
Ama vlog çekiyoruz kanka.
Kanka ben bunu sonuna kadar çekemem ya.
Vlog çekiyoruz.
Çok sıkıcı ya.
Bir, oğlum otuz saniye sürecek şuradan kişiye bak. Bak dinler misin burayı cidden?
<laughs> Tabii ki. Arkadaşlar sessiz olur musunuz bir dakika?
Şimdi burası burası toplamda dört katlı. Ee, tam girişteyiz ve
Siz yapmayın.
A few moments later.
tekerlekler bak yerde görüyoruz, onları kapatıp gelen düşmanlara kızgın yağ döküyorlarmış.
Aa, şey diyeceğim, kırmızılar mı çık girişti, maviler mi çıkıştı?
Ee, onu test ederek öğreneceğiz.
Rehberimizle birlikte gidiyoruz arkadaşlar.
Şimdi burada iki ayrı giriş var. Bence buradan inelim. Buyurun siz önden gidin.
Bilmiyorum, sen önden git ne olur.
Sen, tamam.
Düştüğümü görme. Kanka oradan gitme.
Bak şimdi gençler.
Kötü mü çekmişim?
<coughs> Kardeşim video çekiyor buraya.
Çukura gömüyorum gibi.
Gömün beni çukura.
Hayır.
Salak.
Ben de gideceğim. Ben gitmeyeceğim.
E aşağı doğru gidiyor, gelin.
Oha! Oğlum önümüzdeki telefonumu ver.
Bak beraber hareket edelim. Bak kim nereye gidiyor herkes gidiyor. Ya çok gittim, dur görmüyorum tamam.
Ha biz görmüyor. Oğlum Furkan ben seni görmüyorum. Gel.
Tünelden daha geçiyoruz.
Oğlum bu ne lan?
Hadi.
Oğlum şuraya baksanıza.
Oo.
Ne?
Acaba eksi üçte falan mıyız yoksa eksi dörde geldik mi? Çekil ben de bakacağım.
Ne var?
Devam et, devam et.
Ben de bakacağım.
Aşağı.
Oha arkadaşlar, görüyorsunuz ki.
Anasını.
Ay.
Lan burayı nasıl delmişler lan?
Arkadaşlar hepimizin nasıl gittiğini görüyorsunuz. Arkayı çekemiyorum. <laughs> Lan nereye gidiyorsun?
Yorgunluk.
Ay. Ne?
Piknik yapalım. Oo.
Ay.
Hani parçalar arabadan mı? Burası da şaraphaneymiş.
Evet arkadaşlar, biz bu yeraltı şeyinden çıktık. Çok fena nefesimiz kesildi. Ve çok kapalı alan olduğu için çok güzel değildi. Evet. Aşko merhaba.
Şu arkadan bak, şu taraftan da oradan bak.
Burada şöyle küçük bir midilli var. Burada da
İnsan kalesi.
Bu da taş değildir. Oğlum bunlar ne?
wow.
Yağmur diyor ya düşmüyor.
Meri.
Özellikle Ürgüp şeyleri. Aga şu tepeden balonlar izlenebiliyormuş ama bence buraya...
Bir şey diyeceğim, buradan nasıl çıkacağız?
Ya sen gel ya.
Ama atlar çok cılız.
Gir.
Nereye gidiyorsun?
Kendimi su deposunun oraya gidiyormuş gibi hissettim.
Neredeyiz Furkan?
Göreme Açık Hava Müzesi'ndeyiz.
Evet, burayı anlat bize.
Hava çok güzel bugün. Şimdi burası.
Hi. See you.
İrem de direkt görüşürüz diye ya.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Ne diyeyim, elin oğluna I love you mu diyeyim?
Merhaba görüşürüz. Benim benim Korece bu kadar.
Korece mi?
Korece değil mi?
Annyeonghaseyo.
Ha, çok saçma.
Ne? <laughs> Oğlum Kore, Korece biliyorum ben.
Hiçbir şey anlamıyorlar şu an. Şu an hiçbir şey
<laughs> Ki tadım yok artık, durgunum, duruldum.
Meri aman o kadar tehlikeli bir yerde duruyorsun.
anlamıyorlar. Lan ben bir sürü video çektim şeye koyarsın diye hepsini dik çektim ha.
Aferin, iyi bak yedin.
E ben bilmiyorum demiştim sana.
Yatay çekmeyi nasıl... Oha, üçü birden koşuyor.
Hadi bakalım.
Wow.
Ya atlar buraya gelirse? Arkadaşlar biz artık otelimize geldik. Şimdi size yavaş yavaş oteli göstereceğim. Şöyle çok tatlış bir otel. Selam. Evet arkadaşlar herkese merhaba. Biz otelimize yerleştik. Az önce biraz iki saatlik uyuduk. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz.
Evet. Tipimizi düzelttik bu arada.
Müsait bir zamanda da oda turu yapacağız inşallah. Böyle gidiyoruz. Selam. Gelin bakalım.
Nerede gidiyorduk oğlum?
Şurada.
Kolay gelsin abi.
Hı?
Mami biz aşağı.
Ya şunlar çok güzel.
Bu konakta sabah yedide kalkılmaktadır ha.
Ha?
Tavla tavla. Akşam
Oha, okey. Akşam oynarız.
keşke Monopoly gibi bir oyun olsa.
Whoops. Am, am neresin am? Otel gerçekten çok güzel arkadaşlar. Acun abi merhaba. Big Box yapacağım. Bugün hazır mısın? Hülya abla nasılsın? <laughs>
İyiyim, teşekkürler.
Bunlar da kim? Bunları bilemedim. Bunlar. Bunlar buranın yabancısı. Arkadaşlar Muhammed'le Mert geldi.
<laughs> Biraz isteksizler ama. <laughs>
<laughs> Şaşırdık mı peki? Hadi şuradan kapıdan çıkmanız yok mu? Bak. İşte bak Muhammed gene caydı, görüyor musun? Mert de yavrum garibanım kaldı orada.
Yandı mı orayı?
<gasps> Ha? Lütfen çekmeyin, lütfen çekmeyin. Arkadaşlar yemek nasıldı?
Mük.
Meri'nin yemeği en müktü kanka, gözüm kaldı.
Kanka ama
Keşke söyleseydim, verirdim valla.
Şaka yapıyorum kanka, videoları oynuyorum ben kameralara.
neyi? Kanka ben bir karanfil attım. Ben bir karanfil attım ağzıma, geberiyordum.
Ben çok soğan yedim ama hepimiz yedik.
Yağmur nerede?
Hepimiz yedik.
Burada.
Selam. Ya, bakın.
Hi.
Yemek yeri bence çok iyiydi. Yorumlara bakarak geldik zaten.
Bir şey söyleyeyim, Yağmur gurme sayfası, Yağmur e, gurme sayfası açsın diyenler arkadaşlar.
Efsaneydi.
Kanı yorum atsınlar.
Artı bir.
Evet.
<laughs> Artı bir.
Kanka güzel seçiyor ama çok
Hello. Hello. Şimdi Uçhisar Kalesi'nden bir tane güzel kafe seçeceğiz. Oraya gidiyoruz.
Lamba yok mu Furkan? Gözükmüyor.
Avanos yönündeki Atatürk Bulvarı
Aydınlandık.
Bu bizim mallar mı?
istikametine doğru sola dönün.
<laughs> Olabilir. Yok, Yok değiller.
Değiller değiller.
Arkadaşlar kızlar gitti, İrem geldi.
Ha orada gidiyorlar.
Ufak bir trip seansı varmış İrem'in de. Neyse biz de kabul ettik, acıdık falan. <laughs> Biraz da sunrooflu araba onlar. Bunda sunroof yok mu?
Düşmanlarla yarışırız. Para çok, para çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyen çok çok. Paramız var, havamız çok, para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Arkadaşlar şimdi hep birlikte oda turu yapmaya başlıyoruz. Ben. Burada kapı girişi, şurada lavabomuz. Şöyle. Burada yataklar, burada kızlar.
İkiliyi çok merak ediyordum. Bu arada var ya aramdaki, aralarında en iyisi en pahalısı bu arada.
Şurada şöyle bir oda var. Üst kata geliyorum.
Sen kendi C vitamini kullandın.
Gel. Hadi gidelim arkadaşlar.
O kim lan?
Ben lan.
<laughs> Ben birisi aradım zannettim.
<laughs> Evet arkadaşlar, burada bir jacuzzi var. Burada da bir çift kişilik yatak.
Nasıl iki tane kullanmışım?
Burada şöyle bir manzara.
Kullanmadım. Şu ikisi ne?
Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Şu an saat yediye geliyor. Şimdi de Meri'nin yanına geldik. Meri'nin. Hello. Ne yapıyorsun? Göz yapmaya çalışıyorum. <laughs> Hepimizin gözleri uykusuzluktan o kadar kötü ki. Ama olsun, halledeceğiz. Şimdi balonları izlemeye gideceğiz. Aşıklar Vadisi'ne mi gidecektik? Evet. Aşıklar Vadisi'ne gideceğiz. Görüşürüz orada. Bay bay. Evet arkadaşlar, tekrardan herkese günaydın. Bugün şimdi gidiyoruz balonlara. Beyefendiler biraz geç kaldığı için ben önden geldim. Of, halledeceğiz. Çok soğuk arkadaşlar. Şöyle gösterir misiniz? Her yeri kırağa sarmış. Ay.
Ha, o organizasyonmuş lan.
Organizasyon mu?
Tamam.
Aa, evlilik teklifi edecek. Meri mi? <laughs>
Bu arada Maray mı yazıyor lan o?
Meri ya. Oha, kaç tane?
Bu arada bu kalkacak harbiden ha. Yoksa söndürürler, indirirler abi.
Bizim paramız yok, böyle çekiyoruz, Allah kahretsin.
Aynen ya.
Oğlum kaç kişi gitmiş yani oğlum? Oğlum şu an bende yüz bin var ha.
Harbi ha.
elli kişi var.
Gel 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 gel.
Kanka ne para kazanıyorlar ama ya. Balonculuğa mı girsek?
Çekiyorsunuz değil mi sen?
<laughs> Çektim bu arada.
Tamam geçeyim.
Ya böyle iteliyormuş gibi ya. <laughs>
<laughs>
Kanka. Kanka ileri ileri ileri.
İlerle. Dur o kadar hızlı gitme manyak.
Ne yaptı kanka?
<laughs>
Yukarı. Yukarı. Biraz biraz ileri, elini ileri götür. Elini. Tamam, olmuyor kanka.
Olmuyor mu?
Tamam oluyor birazcık, ben çektim.
Biraz oluyor ama tam olmuyor.
E, kolumu aşağı yukarı.
Neyse onu yap.
Şu şey. Abi çok çabuk.
Şuna bak ya. Kış bu kış. Kameraya poz ver. Şuraya kaynak yaptı ya. Arkadaşlar kahvaltı nasıl?
Aa, benim oha iyiydi.
Kahvaltı çok güzel değil mi? Arkadaşlar bizim Kapadokya gezimiz bitti. Şimdi Tuz Gölü'ne doğru gideceğiz. Otel top, odasını toplayıp. Şimdi görüşlerini almaya başlayalım. Arkadaşlar nasıldı?
Bitirdik. Çok beğendim ben. Her şey çok güzeldi.
Kahvaltı nasıldı?
Ee, her şeyden çok zengindi yani.
<laughs>
Zengin kahvaltı bence.
Ben yiyemedim ama.
Her şeyden vardı. Ellerine sağlık.
Geziniz nasıldı?
<laughs> Ellerini yapalım.
Bu arada bu patatesli şey harbiden güzeldi ha.
Evet. Gezi
Gezide en beğendiğiniz yer neresiydi?
Otel. Hayır otel.
balonlar vallahi. Vallahi otel.
<laughs> Kanser?
Otel balonu. Ben yorum yapacağım bu arada otele.
Ben çok çok üşüdüğümü yazacağım.
Benim balon.
Balon bence de balondu bu arada. Ben otelde çok odadım.
Çekiyor mu şu an beni?
Evet. Aşkım hep
Bu arada
Senin odan
görüyor seni.
bizim odayı, Mami'nin odası yanıyordu.
Sabah onlar düşmüş. Tarifi kolay değil. Kalplerim istesem de nafile. Kendimi söyler susar. Bir bahane. Arkadaşlar şimdiki rotamız da Tuz Gölü. Arkadaşlar Tuz Gölü'ne geldik fakat bir sıkıntı var. Tuz yok. Dönüyoruz. Gün açan çiçekler gibi yalan yalan öyle saf ki sevgimiz yalan.
Körfez Gişeler İşletmesi hedefi için yola çıkılıyor. U dönüşü yapılıyor.
Arkadaşlar şimdi hep birlikte dizi çekeceğiz.
Mami, düşünsene öyle bir şey oluyormuşuz, viral oluyormuşuz.
Şimdi anlatacağız.
Artık bu ekip hep böyle reelsler çekiyor.
Oyunculara da söyleyeceğiz.
Zeyno'nun annesiyim.
Hadi üç, iki, bir başla.
Niye lan?
Ya götüne vurdu ya.
Gelişi buradan da
Hayırdır oğlum?
Anam iş ciddiye bindi ana.
Neyse.
Çok az. <laughs> Artık
Oğlum bunu dün gece niye yapmadın ya?
Allah belanızı ya.
Baktığımız sürekli yarım
üç, iki, bir başla.
Ana ana. Ana benim kızı vermişler ana.
Hayırdır oğlum? Kime vermişler?
Başka biri istiyor. Acil bizim de gitmemiz lazım.
Ben o kızı istemiyorum.
Ne? Ya oğlum niye bozuyorsunuz ya?
Tamam dur böyle. Ben o kızı istemiyorum.
Ana olmaz, ben başkasına bakmam, ben başkasıyla olmaz ana.
İyi haber sal, bir gidip konuşalım o zaman onların ailesiyle, bakalım nedirler ne değildirler.
İrem. İrem.
Ne değil lan bunun adı Zeynep. O piç tükürdü mü? Baştan.
Ne yapıyorsun burada? Babam görecek seni.
Alacağım lan seni. Anamı da ikna etti. Artık benim.
Anama söylemem lazım.
Bu ana yok.
Anne.
Efendim Zeyno.
Anne sana bir şey söylemem lazım.
Ne oldu hele?
Anne beni istemeye geleceklermiş.
Kim geliyor?
Muhammed gelecekmiş.
Olmaz. Babam bizi öldürür kurban.
Anne kaçırırım yoksa dedi.
Olmaz.
Anne ne yapacağım?
Olmaz, biz seni Mahmut'a düşündük, yapma.
Mahmut kim? Hangi amca?
Amcanın oğlu Mahmut.
Anne, anne ben çok seviyorum, olmaz mı?
Baban bu, bu akşam Mahmutlar gelecek.
Ben Muhammed istiyorum.
Olmaz Zeyno. Zeyno olmaz Zeyno.
Anne, anne
Zeyno.
Vururlar bizi.
ayaklarına kapanıyor.
Zeyno hayır.
Öyle başlasana.
Daha başlayacağım şimdi.
İnsan buraları kesme.
Aşırı yapıyorlar ya.
Bir.
Saçma, ben bunu çağırtmayayım oğlum.
Bence de
Bence de çağırma oğlum
Anası bununla
çağırma.
ya.
konuşacak.
Aynen öyle ya.
Konuştuk ya Furkan.
Beni sokmayın araya oğlum.
Tamam.
Sen de yok dedin.
Çıkmıyor,
Beyim.
Kolayı unutmayın.
çıkmıyor ya.
Beyim hele sana bir şey diyeyim.
Ne diyeceksin?
Hele bizim kız Zeyno var ya.
He var.
Hele onu akşam istemeye geliyorlar.
Tamam, bizim maholar geliyor istemeye.
Yok işte maholar gelmiyor.
Nasıl?
Ağam sakin ol ama gözünü seveyim ağam.
Lan senin ağzın ne söylüyor? Sen ne diyorsun?
Ya şu eski kaymakam Faruk vardı ya, onun oğlu gelmiş buraya. Anasıyla. Bizi kızım istemeye geleceklermiş. Görmüşler beğenmişler.
La, la nerede görmüşler de gelip istiyor?
Ağam valla bilmiyorum. Sakin ol ağam, gözünü seveyim.
La öyle şey olmaz la. Ben adamlara haber atmışım. Adamlar akşam gelecekler.
Ağam ne yapayım, geliyorlar diyorlar onlar da.
Benim canımı sıkma. Git o kıza söyle. Maho ile evlenecek.
Ağam sakin ol. Ağam.
O kadar.
Ağam lütfen sakin.
O kadar dedim, bitti. Lafımı tek etmeyin.
Tamam bey, ben Zeyno'yla konuşayım hele.